Merhaba, Bir Deste Seç açılımına hepiniz hoş geldiniz. Bu açılım ilişkilerdeki küslükler, ayrılıklarla alakalı. Partnerinizin durumu nedir? Bir barışma sağlanacak mı ilişkide? Adım atılacak mı? Ne düşünüyor ayrılık hakkında? Bunlara göz atacağız aslında. 3 destemiz var. 3 desteden bir tanesine odaklanarak seçebilirsiniz ve desteler zamansız bir zaman için hazırlandı. İstediğiniz zaman izleyebilirsiniz videoyu. Bu noktada videoyu duraklatarak da kendinize istediğiniz kadar düşünme süresi tanıyabilirsiniz. Ben şimdi size desteleri yakından göstereceğim ki enerjileri daha iyi geçsin. Birinci destemiz, ikinci destemiz, üçüncü destemiz. Evet, şimdi ikinci ve üçüncü destemi kenara alıyorum ve ilk destemle yorumlamaya başlıyorum. Şimdi bu kartım, kestiğim kartım, bunu en son açacağım, sürpriz olsun. Ne kestik orada görelim bakalım. O da bizim için çok belirleyici olacak genel enerji <clears throat> hakimiyetiyle alakalı. Şimdi ilk kartımıza başlayalım. İlişkinin geçmişine bir bakalım. Kupa üçlüsü görüyoruz burada, çok güzel. Aslında ilişkide oldukça eğlendiğiniz, birlikte güzel vakit geçirdiğiniz, hatta belki ortak arkadaşlara da sahip olduğunuz, gayet böyle sosyal, birlikte eğlendiğinizi gördüğüm bir ilişkiniz varmış. Dolayısıyla aslında ilişkide bir sorun olduğunu görmüyorum bu arada. Birlikte gayet de eğlenebildiğiniz güzel bir tempo yakalamışsınız. Şu anki durumuna bakacak olursak günümüzde ne durumda? Tılsım beşlisi. Şimdi bu böyle kısıtlılığın kartı olduğu için uzun süredir görüşmüyor da olabilirsiniz. Çünkü bir dönem kartı genellikle uzun dönemleri de gösterebiliyor. Dolayısıyla kiminiz uzunca bir dönemdir bu ayrılığı sürdürüyor olabilir. İkinci bir ihtimal de yine kısıtlılığın kartı olduğu için birbirini bir yerlerden engellemiş de olabilir ya da görüşmeyi reddediyor olabilir. Bu süreci uzatıyor da olabilir tabii ki de. Bunu da gösterebilir. Şimdi ex partnerin şu anki durumuna bakalım. Ki burada dünya kartı var. Aslında hedeflerini gayet belirlemiş partneriniz, ex partneriniz. E, Burada barışma isteğini görebiliriz dünya kartıyla birlikte, bunu söylemek çok çok mümkün elbette. Ama ben daha çok şey düşünüyorum burada. Sanki böyle ne istediğini çok bilir, emin bir halde. İstediği pozisyonda diyebiliriz. Ama kesinlikle dünya kartıyla birlikte bir barışma isteğini, barışmak için atılacak adımları da görmemiz mümkün burada. Şimdi bir sonraki kartımıza geçelim. Burada da ex-partnerin hislerini göreceğiz size karşı. Ne hissediyor size karşı şu anda? Ne düşünüyor, ne hissediyor dediğimizde değnek ası var. Çok güzel. Bir hareket, bir plan, bir harekete geçme isteğinde görüyoruz burada. Duyguları hala hareketli. Bunu da söylemek çok mümkün bu kartla birlikte bu arada. Ama dediğim gibi daha çok böyle sanki yeniden bir hareket başlatma, iletişime geçme ama daha çok yüz yüze görüşme isteğini de gösterebilir bu bizim için elbette. Sizden bir hareket beklediğini de gösterebilir bizler için. Şimdi peki barışma hakkında ex partner ne düşünüyor? Burası da çok önemli. Barışma ile ilgili düşünceleri neler? Kupa kralı var burada. Çok olumlu. Çok çok olumlu. Kesinlikle barışmayı isteyecektir. Yeniden bir araya gelmeyi isterken görüyoruz kendisini. O tamamen barışmaya odaklanmış açıkçası. Zaten ilişkinizin geçmişinde de oldukça pozitif bir enerji var. Yani birlikte gayet mutlu ve eğleniyormuşsunuz zaten. İyi vakit geçiriyormuşsunuz. O nedenle şu andaki isteğinde de Kupa Kralı olarak gayet duygularını yoğun bir şekilde görüyoruz ve kesinlikle barışmak isteyeceğini düşünüyoruz bu kartla birlikte elbette. Yoğun duygular içerisinde çünkü. Peki siz ne yapabilirsiniz duruma yardımcı olmak için? Dediğimizde burada tılsım ikilisi var. Şimdi burada size bir tık çekişiliyor kartlar tarafından. Birazcık esnek ol diyor kupa ikilisinde. Pardon, tılsım ikilisinde. Birazcık esne, çok katı olma, birazcık esnek ol. Şimdi bir tılsım beşlisi görmüştük, bir tılsım ikilisi gördük ki size birazcık böyle hani sizin kartınız aslında bu, yani size bir tavsiye olarak. Şimdi acaba siz mi onu bir yerlerden engellediniz ya da siz mi çok katı davrandınız süreçle alakalı? Burada birazcık esnek olmanız tavsiye ediliyor, haberiniz olsun. Alttan almak, idare etmek yine aynı şekilde. Peki bir araya gelir miyiz diye sorduğumuzda kılıç ikilisi var burada. Şimdi bu bizim için hem bir tarih belirten kart. Dolayısıyla ilk önce onu konuşalım. Evet gelirsiniz ve hatta ne zaman gelirsiniz kısmında belki devreye girebilecek. 2 hafta veya da saat 2'yi bile gösterebilir bu kart. Bazen saatleri bazen de haftaları da temsil ediyor bizim için. Öncelik olarak haftalar, yani 2 hafta ve 2 saatte bizim için gayet olabilir. Saat 2 gibi belki videoyu izlediğiniz andan itibaren yine aynı şekilde kiminiz için böyle de seyredebilir. Ama bunun dışında kuşkunun kartı. Dolayısıyla burada bir araya gelebilecek miyiz kısmında önemli olan sizin aslında kuşkularınızı ortadan kaldırabilmeniz. Buna bağlı olabilir aslında barışmanız. Çünkü yine de böyle kuşku duyuyor olabilirsiniz bazı konular hakkında. Yani affetmeli miyim? Affedersem işte bana bir hata yapmıştı, bunu yeniden yapabilir mi? Ya da affetmeme değer mi?
Gibi gibi birçok farklı kuşku olabilir. Ama buradaki önemli olan şey sizin barışmanız, kuşkularınızı yenebilmenizle alakalı aslında. Şimdi kestiğimiz karta gelelim. Burası bizim için en önemli hane. Burada değnek şövalyesi var. Şimdi değnek şövalyesinde bir fırsat yakalama, yolculuklar devreye girebiliyor. Dolayısıyla kesinlikle özellikle aranızda böyle şehir farkı, ülke farkı gibi durum varsa partnerlerden birinin yolculuk yapma durumu olabilir. İkincisi fırsat yakalama dediğim gibi, yani partner sanki ex partner fırsat kolluyor diyebiliriz burada. Ama harekete geçilecek ilişkiyle alakalı. Yani bu kısıtlık böyle devam etmeyecek. Bir hareket kazanacak ilişki. Burada açıkçası işler bir tık size bakıyor gibi görünüyor. Yani ex partner zaten bir adım da atacak gibi görünüyor. Hala da zaten duyguları yoğun size karşı. Siz ne kadar esnek davranabilirsiniz? Birazcık ona bakıyor diyebiliriz. Yani işler birazcık sizin yaptığınız, sizin seçimlerinizle sanki şekillenecekmiş gibi duruyor burada. Umarım yardımcı olmuştur bu yorum sizler için. Şimdi geçelim ikinci deste sahiplerine. Şimdi bu kartım kestiğim kartımda şunu şöyle kapalı koyuyorum. Bu sürpriz olsun. En son açalım. Önemli bir kart bizim için. Onu sonra yorumlayacağız. Şimdi bakalım, başlayalım yorumlamaya. İlk önce ex partnerin, ya daha doğrusu ilişkinizin geçmişiyle başlayalım. Geçmiş nasıl bir geçmişe sahip ilişki? Kupa yedilisi görüyoruz burada. Şimdi burada hayaller, umutlar, dilekler var görünüyor. Bir de tek bir farklı yorum yapacağım. Bu sadece kartın gölge yanı ile alakalı yorum yapıp daha pozitif yana geçeceğim kartın. Gölge yanında illüzyonu da gösterebilir önüne arkasına düşen kartlarla birlikte. Bizim için tehlikeli bir dizilim yok burada. O yüzden o anlamına çok şey yapmaya gerek yok, odaklanmaya gerek yok ama geçmişte böyle yanıldım mı? Yanıltıldım mı? İşte bana böyle söyledi ama tam olarak böyle miydi gibi bir durum yaşanmış olabilir. Ama bunun yanı sıra bu gölge yanı, daha olumlu yanını konuşacak olursak, ki dediğim gibi dizilimde önüne arkasına düşen herhangi sıkıntılı bir kart olmadığı için bu yanına odaklanmamamız gerekiyor. Daha çok böyle umutlarımız, dileklerimiz, hedeflerimiz, ilişkide sanki böyle bir hedef belirlenmiş veya belirlenmek üzereymiş gibi görünüyor geçmişte. Yani ne yapabiliriz? Belki birlikte planlar yapıyordunuz geleceğe dair. Ortak noktalarınız vardı belki de, işte bak birlikte şuraya gideriz, birlikte bir gün bunu yapabiliriz gibi. Veya da çok daha ileriye odaklı, uzun vadeli planlar da olabilir, umutlar da olabilir burada tabii ki de.
Gayet olumlu, gayet güzel. Şimdi ilişkinin günümüne baktığımızda şu anda durum nedir dediğimizde burada Kupa Kralı'nı görüyoruz hemen şurada. Burada kesinlikle bir barışma isteği, ondan sonra duyguların acayip derecede yoğunluğunu görüyoruz. Kişiler kesinlikle bence iki taraflı olarak barışmak istiyor. Yani hem ex partner hem siz kesinlikle barışma odaklısınız diye düşünüyorum burada. Duygularınız hala çok taze, çok yoğun. Birbirinize hala sevginiz daim diye düşünüyorum bu kartla birlikte. Şimdi ex partnerin şu anki durumuna bakalım, ne alemde? Burada para üçlüsü var. Artık bir onay alma, basamak atlamayla alakalı durumlarda ex partner. Dolayısıyla ya burada hani artık önümüze bakalım, hadi artık bir adım ileriye gidelim min düşüncesi içerisinde olabilir. Veya da dediğim gibi bir onay alma. Bu onayı kimden alacak? Sizden alabilir. Ortak arkadaşlarınız varsa yine onlardan bak benim hakkımda konuşuyor mu, ne konuşuyor gibi durumlar da olabilir ortak arkadaşlar varsa, ama bir onay alma ya da işte bir adım artık hep yerimizde sayıyoruz, bir adım önümüzü görelim diye bir durum olabilir. Bunun yanı sıra siz eğer şundan şikayetçiyseniz ilişkide, ya senden böyle gözle görülür bir şey görmedim, hani bu ilişkiye basamak atlattıracak dediğiniz bir şey vardıysa ilişkide ona dair, belki bunu size gösterecek olabilir ex partner. Bu da mümkün. Peki sizin hakkınızdaki duyguları neler? Ki burada adalet kartı gelmiş büyük arkandan, çok çok güzel. Direkt 7. ev konusu, Venüs etkisinde, Terazi burcu temsilcisi kendisi bizim için ortaklıkları gösteriyor, evlilikleri gösteriyor. Dolayısıyla hem sizinle alakalı duyguları konusunda oldukça dengeli görebiliriz burada. Yani şu şekilde düşünmüyor. Dengenin kartı olduğu için hani bencillikten uzak duygular içerisinde. Ya onu bırak, benim ne hissettiğim önemli veya da ben şu an kızgınım ona gibi duygular içerisinde değil size karşı açıkçası. Burada tabii ki de sizinle alakalı bazı ciddi planlar yaptığını ya da bence siz bir ciddi bir arifeden bununla alakalı bir şeyden, daha doğrusu konu bu olmayabilir ama bence siz ilişkide ciddi bir yol alıyordunuz. Çünkü bu kartlar bunu gösteriyor. Bakın Kupa Kralı, Adalet kartı ki geleceğim birazdan, Değnek Dörtlüsü vesaire ki burada Tılsım Sekizlisi. Hepsine tek tek geleceğim ama ki Tılsım Üçlüsü ya saymakla bitmiyor. Kartların hepsi ve dizilim şuna işaret ediyor. Bence bu ilişki çok yeni bir ilişki değildi. Daha böyle bir şeylerin konuşulduğu, artık belki evlilik konularının konuşulduğu bir ilişki olduğunu düşünüyorum ben bunun. Hatta o yüzden böyle bir şok etkisi de yaratmış olabilir. Ama dediğim gibi yani sizi zaten ciddiyetle baktığı ya da bunu istediği bir durumda ex partner açıkçası. Peki barışma konusunda ne düşünüyor? Yani bu konudaki fikrine Tılsım 8 işte bak buraya geldik şimdi de tamamlanma, isteği içerisinde. Yani böyle bu iş yarım kalsın, bitmesi gerekiyormuş zaten, bakalım nereye gidiyorsa gitsin gibi bir düşünce de asla değil. İşleri böyle şeye de akışına da bırakmayacaktır bu konuda. Kesinlikle barışabiliriz. Daha hiçbir şey bitmiş değil. Kesinlikle toparlanmayacak bir durumda da değiliz biz. Bu tarz büyük bir kavga da değildi. Kesinlikle tamamlanırız, barışırız, bu işi halledebiliriz düşünceleri içerisinde ex partner. Peki size ne tavsiye ediliyor? Yani siz bu duruma nasıl yardımcı olabilirsiniz? Değnek dörtlüsü var burada dediğim gibi. İşbirliği yaparak, organizasyonlara katılarak veya organizasyon yaparak. Bu ne demek? Ki burada bakın nişan, düğün gibi organizasyonları da görebiliyoruz. Bakın bunu unutmayın değnek dörtlüsüyle birlikte. Bunun yanı sıra küçük buluşmaları da gösterebilir bizim için. Hadi gel buluşalım veya da o size söylediğinde evet geliyorum. Yani bunu reddetmemek. Ama burada lütfen işbirliği içerisinde olalım. Kendiniz de bir eğer ki böyle düşüncede olanlar varsa, ya ben ona teklif etsem, hani gel bir buluşalım bakalım yüz yüze konuşalım desem bu doğru olur mu diye soruyorsanız gayet doğru olur. Ha, yapmak istemeyen varsa kesinlikle yapmalısınız demiyorum ama ya ben bir düşünüyordum ama doğru bir adım olur mu diye merak ediyorum derseniz olacaktır kesinlikle doğru adım. Ondan öyle bir teklif gelirse yine aynı şekilde evet diyebilirsiniz bu buluşmaya. Güzel geçecektir sizin için. Peki sonuçta ne olacak? Barışacak mısınız kısmına baktığımızda Kılıç Kralı var burada. Çok hızlı çözüm getiren bir kart bu. Hem de hızlı kartlarımızdan kılıç hava grupları olduğu için. Dolayısıyla bence çok yakın bir zamanda barışacaksınız. Birincisi. İkincisi de bu iş çözülür her türlü Kılıç Kralı ile birlikte. Çözüm getiren bir kral çünkü kendisi. Adaptasyon da güçlü. Kesinlikle çözüm gelecektir ve kesinlikle barışacaksınızdır diye düşünüyorum. Şimdi bizim kestiğimiz kart da çok önemliydi demiştim. Onu sürpriz kapatmıştım. Bakın burada da büyücü kartını çekmişiz ki Merkür etkisinde bir kart, tamamen iletişim becerisini gösteren bir kart. Özellikle böyle iletişim yüzünden bir sıkıntı yaşadıysanız bir şekilde yeniden iletişimi gösterecek bizim için. Kesinlikle barışmaları gösterecek bizim için. Oldukça olumlu bir kart. Bunun yanı sıra çarşamba günlerini temsil ettiği için bize yine bir zaman da veriyor olabilir. Burada değnek dörtlüsü de bizim için 4 gün veya da işte içinde bulunduğunuz ayın 4'ü falan gibi ya da bekleyen ayın belki de geçtiniz 4'ünü. Ne zaman izlediğinizi bilmiyorum videoyu. Bunu da gösterebilir bizler için. Oldukça olumlu, oldukça pozitif, barışacağınıza eminim. Şimdi geçelim 3. deste sahiplerine. Evet, 3. deste sahipleri hoş geldiniz.
Şimdi bu kart kestim kart, bu kart sürpriz olsun. En son açacağım kestim kartı ki o bizim için bayağı önemli olacak. Şimdi bakalım. E, e, ilişkinizin geçmişine bir bakalım ki önce onunla başlayalım. Denge kartı var burada büyük arkandan. Aslında oldukça dengeli, uyumlu bir ilişki içerisindeymişsiniz. Bunu söyleyebilirim. Kesinlikle böyle ilişkide uçlarda hareket olduğunu düşünmüyorum geçmişinizde. Atıyorum bir kişinin aşırı baskın olması, bir kişinin garip hareketlerde bulunması gibi bir durum olduğunu hiç düşünmüyorum. Gayet bence birbirinize uygun, gayet dengeli, iki kişinin de birbirine uyumlu hareket ettiği bir ilişki türünüz olduğunu düşünüyorum. Çok güzel bir kart yani ilişkinin geçmişinde. Çok çok güzel. Bunun yanı sıra denge kartı bizim için aradaki mesafeleri de gösterebilir. Bazen uzak ilişkileri de temsil edebiliyor. Dolayısıyla eğer böyle bir şey varsa da bunu temsil edecek elbette bize burada. Evet, şimdi ikinci kartımıza geçtiğimiz zaman ki bu ilişkinin günümüz kısmını gösteriyor. Burada da kılıç şövalyesi var. Evet, birazcık böyle <laughs> sanki tartışma devam ediyor da konuşma devam ediyormuş gibi düşünüyorum ben yer yer. Yani ben sizin iletişimi tamamen kesmediğinizi düşünüyorum. Yani bu bir yorumum. Başka bir yorum daha yapacağım bununla alakalı ama kiminiz iletişimi tamamen kesmemiş, yer yer böyle <laughs> birbiriyle konuşma içerisinde diye düşünüyorum. Bir diğer yorumum da Kılıç Şövalyesi'nde belki arada laf taşımalar veya da ortak bir arkadaş varsa özellikle onun aracılığıyla bir şekilde iletişim kurmalar dolaylı olarak, bu da gayet mümkün olabilir elbette. Ama bir kısmınızın ben hala iletişimde olduğunu düşünüyorum. Yani belki barışmadınız ama yer yer böyle konuştuğunuzu düşünmekteyim açıkçası ilişkinin günümüzde. Hatta belki de tartışmayı hala devam ettiriyor da olabilirsiniz. Çünkü Kılıç Şövalyesi bize bazen tabii tartışmaları da getirebiliyor. Şimdi peki şu an ex partnerin durumu nedir diye baktığımızda kılıç beşlisi var burada. Tartışmanın hala etkisinde ex partner, onu söyleyeyim. Birileri birilerini kırmış olabilir burada ama hiç kimse kazanmamış. Yani ne o kazanmış ne siz kazanmışsınız açıkçası. Hala bir şeylere öfkeli olabilir burada. Kırgın olabilir dediğim gibi. Ama tartışmanın ciddi anlamda etkisinde hala, tartışmayı sürdürmekte de ısrar da ediyor olabilir bu arada. Yani birazcık böyle münakaşaya meyilli ya da hala tartışma isteğinde olabilir kendisi. Burada agresif bir tutum görmek zorunda değiliz ama konuşmak istedikleri olabilir elbette. Şimdi diğer kartımıza geçtiğimizde ki burada artık size karşı hislerini görüyoruz. Yani ne hissediyor size karşı dediğimizde değnek üçlüsü var burada. Evet, önünü görmek istiyor. Önünü görebileceğini de düşünüyor. Yani sizinle olmaz artık, bitti. Ben artık bu ilişkiden hiçbir şey görmüyorum. İleriye bakamıyorum. Seninle kurabileceğim bir hayal yok gibi bir şey söz konusu değil. Aksine gayet hala böyle Hayal kurabilir ya da plan yapabilir ya da bir şeyler olabilir. Önünü görebiliyor, göremiyor değil yani. Sıkıntılı bir durum değil. Bu arada size karşı hisleri konusunda dürüst olmayı istiyor da olabilir. Çünkü bu aynı zamanda dürüstlüğün de kartı. Dolayısıyla dürüst bir konuşma yapma isteği de olabilir ya da kendine karşı belki de ilk defa hisleri karşısında bir yüzleşme de yaşıyor olabilir. Bunu da gösterebilir bizim için. Bu arada size baktığını, sizi izlediğini de gösterebilir bu kart. Onu söyleyeyim. Şimdi peki barışma hakkında ne düşünüyor dediğimizde Tılsım Kraliçesi var burada. Bence işleri bir tık size bırakıyor. Nedenine gelecek olursak birazcık soğuk davranıyor olabilirsiniz. Katı davranıyor olabilirsiniz. Dolayısıyla burada sanki bir de güven problemi yaşadıysanız eğer sizden gelecek ciddi bir adımı veya da işte direkt sizin barışma adımınız olmasa bile güvenebilmeyi gösteriyor olabilir. Yani size güvenine bağlı olarak bir barışma söz konusu olabilir burada. Tabii burada eğer ki katı bir durum sergilediyseniz, duygularımı bu süreçte hiç belli etmedim, konuşmamayı tercih ettim, tartışmamayı tercih ettim gibi bir durum sergilediyseniz bunu da gösteriyor olabilir bizim için. Yani açıkçası belki o katı tutum birazcık size bağlı diyebilirim. Yani eğer katı davranıyorsanız duygularınız konusunda bir tık o barışmayı size bırakıyor. Top sizde olabilir bu durumda. Peki size ne önerilir? Siz nasıl yardımcı olabilirsiniz duruma? Kupa, ay evet kupa şövalyesi diyecek neredeyse. Kupa onlusu var. Şimdi burada tamamen zaten aidiyetin, barışmanın, huzurun, mutluluğun kartı bu. Özellikle ilişkilerde, yakın ilişkilerde, duygusal ilişkilerde. Şimdi barışma konusunda, barışmama konusunda ısrarcıysanız bu önerilmeyecek tabii. Dediğim gibi burada öneri nasıl desteklersiniz siz bu ilişkiyi? Barışma odaklı olarak daha huzurlu, daha aidiyet, özellikle bakın aidiyet. Yani evet seni özledim. Ya da evet biz bu ilişkide iyiydik gibi. Yani kişinin kendini ilişkiye ait hissedebilmesi. Ben de huzurluydum sende. Bu temalar çok çok yardımcı olacaktır ilişkinize. Peki barışacak mıyız günün sonunda dediğinizde burada değnek onlusu var. Şimdi değnek onlusu bizim için hem de bir tarih kartı. O yüzden ilk önce bundan bahsedelim. 10 günlük bir süreci temsil ediyor ya da içinde bulunduğunuz veya da sizi bekleyen önünüzdeki ayın 10'unu da gösterebilir. Bunun dışında kendi anlamına baktığımız zaman sorumluluk almayı gösteriyor bizler için. Taşın altına elini sokmayı, birazcık açıkçası alabileceğiniz sorumluluklara bağlı olarak bir barışma var. Yani bence bireysel eforla, yani burada eğer ki ayrılıkla sonuçlanırsa bu ilişki kişilerin bireysel seçimiyle olacak. Kadersel bir etki değil, onu söyleyeyim. Olur mu? Yani biz ne yaparsak yapalım bu iş kadere bağlı gibi bir durum söz konusu değil. Biraz kişilerin elinde. Lütfen bunu unutmayın. Sizin seçimleriniz belirleyecek. O yüzden burada yine ilişkimizle alakalı, ilişkimizin geleceğiyle alakalı kararların bizi nereye yönlendireceğinin bilincinde olalım. Ona göre hareket edelim. Barışmayı istiyorsak lütfen kendi ilişkimizi baltalamayalım bu noktada. Şimdi kestiğimiz kart çok önemli demiştim. Kestiğimiz karta bir bakalım. Kupa ikilisi var burada. Oldukça olumlu.
Kupa ikilisi zaten barışmaların kartı, özellikle bu küslüklerde geldiği zaman direkt barışmaları temsil ediyor bizim. Bir araya gelme, duygulardan bahsetme, işbirlikleri duygusal anlamda. Dolayısıyla burada kesinlikle barışacağınızı söyleyebilirim ama birazcık bireysel çaba, birazcık bireysel çaba ve dediğim gibi 10 günlük bir süreçle belki sizleri bekliyor olabilir. Umarım yardımcı olmuştur bu açılım sizler için. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.